Guys.
Sky aldım kanks. Bu maç Sky oynayacağım.
Bu takımın omunu eksik kanka bir tek.
Aimdll yaş kaç? Yaşım 20. Yaş 20 çıtırından.
İş bitme. Yaş 20 iş bitmemiş. Uyumadı kanks.
Yaş 20 almadı. Şey diyeceğim sandım. Yaş 20 ama iş bitmiş diyeceğim sandım. Çok korktum. Bence de yoktur oğlum.
Selo!
Yıllarca Ezel dinledik anasını satayım.
Selo! Yiyecek mi?
Semih B'den açılsana. Ne aldın? Aa, Omen mu aldın?
O kaldı, onu aldım kanks. I can smoke double door bro. I can smoke double door. I have flash for B. I am flashing B. Ya adam girmiş kör olmuyor yakında diye ya. Konuşmuyor ki yani. Helal lan, sen konuşma lan. Sen konuşma oğlum, sen niye konuşuyorsun ki zaten? Sage, what is your nickname bro?
Thank you, man.
Ne? What? Can you talk?
What?
Are you girl?
Yes, I'm a girl, man.
What's your nickname?
Jesus.
What's your nickname?
I'm 19.
You so good. What a aim. Are you cheater or what?
<laughs>
You best girl player. Bro. You best girl player.
Thank you, man.
Oğlum kızmış lan, bir ace attı, gördün mü Yusuf?
Trollüyor bence.
Nasıl trollüyor oğlum?
Bence yaş ufak
Mad money.
Oğlum. Genç çocuk diyorsun ha? Değil mi değil mi? Küçük çocuk o ya. Şey değil, kız değil. You can't print.
Sky?
Can't talk. Can't talk again?
Sky, what is your nickname?
You not girl. You joking.
BBL what?
You joking. You joking me.
Ooh, nice.
Oğlum Yusuf sesin gelmesin TS'den. Mutele'nin TS'de kendine bak, oyundan sesini duymuyorum.
Yo. Ben kızla şu an irtibat içindeyim kanka. Salar mısın beni?
Oğlum bu bizi kandırıyor oğlum ya.
Kanka zaten ben sana dedim başta trollüyor diye.
Saçmalama. Sübyancı Semih. Ulan bro diyoruz bro. Bro diyoruz. Bro ne? Kardeşim diyorum yani. Gelirim otel odana gece bak. Eve gitmem, otel odana gelirim.
Ya, özür dilerim kanka, gelme. Gece <laughs> o gece güzel şeyler yaşanmadı kanka.
<laughs>
Semih'e bir baktım duştan çıkıyor topallıya topallıya. Ne oldu lan dedim. Kanka diyor hatırlamıyor musun?
Aa, makarnalı.
Kanka dedim kafam güzeldi, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu ki dedim. Boş ver kanka dedi. Dedim tamam kanka. Harbi eğer kızsa ve böyle oynuyorsa kanka bunu
Kızmış kızmış.
Mid some.
BBL şey alalım kanka, kız profili şekli.
Direkt kanka şey alın.
Yeah, a lot of minutes.
Erkek takımını alın bence yani. Ne kız takımı.
More, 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 more.
<laughs> Kero ya da senin yerine kanka. Ne
Keron'un yerine kanka direkt.
Oğlum Kero zaten senin şey değil miydi? Neydi onun ismini unuttum.
My ex-wife.
I am flashing.
I am dead. Nasıl no?
Maybe he was first round cage on A.
Spike window boys.
1 and 3.
I'm going A.
Semih alır mısınız lan round'u? Benim için al.
Planting C.
I'm coming. I am not. I can go first. Bait me.
Nice.
Ooh, thank you, thank you.
What is this man?
What is 800 IQ? He looking. He was looking. He was looking. I am there. <laughs> Say my name.
Huh?
Say my name.
What is your name?
Legoo.
Lego?
Lego, Lego'yum lan ben.
Ah, Legoo.
Yeah, Legoo.
Bak bir seslendi işte ha Semih fark
Ah.
Ah.
Lego'yu duyunca biz bak
Ah.
I meet your teammate Kero in ranked.
Semih. Really?
Purple now.
Oh, you talking with Kero?
Zaten hep Kero'yu.
Lan Kero!
He follows me on Twitch, man.
Gel gel. Oo, Kero gel bakayım. Gel gel. <laughs> Oh, Kero'ya bak.
Going back.
Kero'ya bak, hızlı çıktı.
Kero hızlı kan.
Çabuk gel, çabuk gel. Gel gel. Sen oğlum Exile oyuncusunun bir tane kadın oyuncu senin takımına gelmiş.
Larios mi geldi? Larios.
Evet, tanışmışsın, Twitch'ten takip etmişsin, yayında diyor şimdi.
Evet. Evet.
Gel anlat bu durumu bakayım. Kankan mı? Kero is my wife.
Kanks. Kanks. Larios.
Kero talking you.
Larios, is that you Kanks?
Kero talking you, Larios.
Maybe B.
Yes, yes.
Hello Kanks.
Hello, Kanks.
Is Kero, is Kero.
How are you?
What a kanks.
<laughs>
Kero kank olmuş ya şurada.
Shot one.
Bir şey değil mi?
Nice. Oğlum, he?
Bir şey değil mi? Çok iyi oynuyor ha.
Oğlum bela attı ilk el.
Ben
Klasikle bela attı.
Twitch'ten takibi falan ettim oğlum, çok bayağı iyi oynuyor.
O da onu diyor işte. Oğlum bela attı diyorum ya sana.
Ben de girmiştim. Fena oynuyor.
Ama bir daha vuramadı yani.
How is he talking through your microphone?
We are in bootcamp.
Ooh, nice.
Kanka zaten o 5'i vurdu. O maçı aldı. Hey Legoo.
<laughs> Herkes Kero.
Stop it.
Harbiden bir şey diyeceğim. Çok önemli bir yani. Oğlum o bile yeter ya. Çok güzel vurdu bir de yani. Somaki, caciki plaki oluyoruz kanks.
Are you guys streaming?
Maç 5-5. What?
Yeah.
I have many Turks following me on Twitter now
Yeah, yes.
My viewers searching your Twitch.
because of you. <laughs>
They question always.
Me too.
Please search Twitch. Please search Twitch. You can say.
My Twitch?
Yeah, you can say. I'm rotating on C.
Full garage, full garage.
Kırmızı güller Arda 5000 bit atmış.
Two garage, two garage.
Okay, you can ult, you can ult kill.
3 el içinde 7 kill 4500 bit demiş. 3 el içinde 7 kill. Kolay. Bu sefer kolay. Yaparım.
Ult here. Look.
Yeah, I
I smoke C long. Ama kill kalmadı ki. Ya ağlamak istiyorum ya. Ama gerçekten gözyaşıyla ağlamak istiyorum ya. Last long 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 long.
Last long. Last long, last long.
smoke at them.
Solve him. Defuse.
Nice nice. Kaldı 2 kill, 7 kill.
Oğlum Sage bizi taşıyor Semih. 13 7 kasıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka helal olsun yani. Güzel oynuyor. Cinsiyetçilik yapmayalım yani.
Lan ben cinsiyetçilik mi yaptım kanka? Şimdi bana yollama şeyleri, duyarcıları.
Sana demiyorum.
Bak kardeşim <laughs> küfür ettirme bana şimdi gelene geçene.
<laughs>
<laughs> Gelip şimdi duyar kasacaklar bak Rezal.
Yok oğlum yok, sana demiyorum. Can you drop me KJ? KJ drop me. KJ thank you. Hey long. Hop oradayım. Hop buradayım.
Oh, he's on the right.
You can revive. He's coming long. He ult. He's pushing.
Long, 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 long.
He's AFK.
JJ, you're alive.
AFK bro. Come on.
Oh, fuck. Killjoy, wake up, man.
KJ! Come back! Don't go toilet bro!
<laughs> Come back, man.
You living? Can you?
Killjoy, wake up.
What the fuck? He can't hear me.
Killjoy?
You going toilet, Killjoy? Or what?
What was? I was in good song.
Where are you going?
Peter bro, I am yeah, no, bro.
I can't understand you bro. You have big toilet?
<laughs>
Kırmızı güllerde 5000 bit atmış. 4 yıl içinde bela 10.000 bit. Oğlum attığından beri adam vuramadı. <laughs> Normalde iddialar oldum ben canlanırım ama şu an tam tersi oldu. I smoke double door window.
Come backside.
Two backside.
A lot of C, maybe go back.
King right.
Let's go, let's go, let's go back, guys.
He's going A. Killjoy going A.
Aa, one more. Ya bunları yine ben yiyorum ya.
Can you go back? So
Yeah.
Bunları yine.
One in spawn. Omen is dinked. 66.
Ya bir çevireceğim var ya.
Kur'an çarpsın bana bir kavga açarım.
<laughs> Gidin gidin.
Aslan kalk!
Aslan. <laughs> Koparıyor beni.
Ney?
Yok bir şey.
Ney?
Go go. I smoke A-link. And I smoke C-link. No no no. I smoke upper side.
one behind garage. Behind, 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 mid, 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 mid. That was mid.
I have 1 HP, boys. Mid. Nice.
Nice nice.
Wow. Look at this aim.
Wow.
<laughs>
Kimsin hadi iyice deli gibi yaptım kendimi. Şu maç hızlı bitsin de kanka gideyim yatayım ya.
Evet.
Çok yoruldum.
Geleyim ben de senin yanına.
Gelsene. Çok seksi.
Geleyim mi?
Gel gel.
Gel gel sarışınım. Gel. I am smoking Heaven and CT. Oğlum Omen'ın smoke'ları çok hızlı atıyorum lan. I am flashing side.
Close, close, right.
Gel.
Dead side.
Backside.
One more.
Vurdum vurdum.
City. You can plant. One heaven.
One heaven.
Heaven.
He have one flash. Nice.
Maybe behind, maybe behind.
No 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 no.
No, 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 no. Both there, both there.
Two more.
Okay.
One heaven.
Both heaven. Killjoy, wait your teammate contact. Nice, one more.
Nice shot!
Thank you.
Nice.
Wow, what a aim bro.
Thank you. What a aim
What a aim bro.
Oh, you're so good, man.
bro. Yayın sabaha kadar devam ki. It's okay.
Saçmalama ki drop at ki.
Bir iki maç daha ki.
Drop ki. Lan atsana drop kanka ya.
Başkasına attım lan. Aa, sen istedin sandım oğlum, bastım direkt. İste tam atarlar oğlum.
Ya kanka.
Oğlum attılar işte, attı attı. İstesene parası.
Ben kendim aldım oğlum.
Kanka Kur'an sen istedin sandım ya.
Oğlum oldum kanka, niye böyle oldu? Ölüyorum ha şu an. Şakasız bayılacağım.
Kanka normal yani. Sen o kahveyi bitirdin mi? I smoke double door. Oğlum Omen'un smoke'ları harbi çok hızlı atıyor ama Hüso.
I'm blind. I'm blind again.
<laughs>
Ya vuruşa bak ya.
Got a goal, I think.
Garage.
One city. Nice is that. They have revive. This is revive garage. Nice boys.
I am ult on heaven guys. No, I ultimate on there.
Okay, rush A. Rush, rush, rush. Follow my dog boys. Come, come short, come short, follow.
Ya bu çocuk beni nasıl vuruyor böyle ya? Nereye gitsem koşarak çıkıp vuruyor bu çocuk beni ya.
Backside, backside, one backside. Only one.
Ağlamak istiyorum ya. Oğlum bu Sage sadece beni mi vuruyor yani?
One heaven.
Heaven.
Eğimime çıktı vurdu yine.
One HP heaven. Guys, come double door, come double door. Follow my dog. Go split C.
I smoke double door window. I smoke CT. No.
Okay, come. Left.
I am flashing him.
It's right.
On top.
One HP. Nice. We have revive. Revive me. Revive. Revive me, we win.
I think he's out. He was short.
O da oradaydı ya. Double door'daydı.
Ya gitmemiş kanka, gitmemiş ya.
Nice side.
Nice try.
Thank you. Keşke gitmiş olsaydı. I am smoking double door window.
Come. Left, left, left. Guys, I have flash. Why you go instantly?
Side.
Sage'i vurabildim sonunda ya. I have flash for double door bro. You want? Fuck. I am trying. Nice try. Thank you.
Semih ben takımdan ayrı oynuyorum ya.
Oğlum Aslan bu kadar gürültüde iyi oynuyor he. Yusuf 2 saattir çığlık atıyorum burada, nasıl uyuyor. 2 saat uyumuş ondan.
Bence o uyanacak kanka. Konuşamıyorum bak kanka, uykum geldi. Ananı avradını satayım.
<laughs> Yusuf Mike'i oldu Caciki Plaki.
Aa oğlum konuşamıyorum. <laughs> Harbi şu an Caciki Flyk'iyim bak. Şu an çok belli.
Evan ult atıyorum ay direkt bak. Yok ediyorum adamları.
At ya.
İzle. Tamam.
Nice. One behind.
One behind.
Durdu smoke smoke. <laughs> Of course. Under night.
Oğlum öldü.
Heaven.
Niye böyle oldu?
Sky yok. Sky yok. Semih dene, Semih dene.
Arkamdan vurmaması lazım ama değil mi kanka ben denerken, değil mi? Aa tuşu kırdı yanlışlıkla. Love 50 HP.
Left, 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 close, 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 jet.
I think him. 70 vurdum ya. E satmış onu bak. Ama yani 70 vurdum ya Yusuf'una. Es attım duvardan.
Kanka ben smoke'tan öldüm.
Peki beni nasıl vurabiliyor? Adamların biri CT, biri Heaven. Heaven yukarı çıkıp vurabiliyor beni. İki tane Heaven altı var yani. Bir maçta vuramıyorsa ne olacak kardeşimsin. 33 vurdun geçen maç.
Ya vurup vurmamak önemli değil. Şu an ne biliyor musun kanka? Beynim harbi not working.
Anladım anladım. Bana da oluyor.
Olmayan beyin, bak olmayan beyin not working şu an.
Oğlum ben antrenman bitti, ben bayıldım.
Ölüyor yani.
Nasıl açıldım bilmiyorum yani. Bu cold brew işe yarıyormuş ama yani. Onu anladım. Aa ısırdı.
Nice, nice.
Locks.
One garage.
Driving garage.
Garaj, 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 garaj.
I have smoke garage.
O da orada, o da orada TP attı.
Well played, bro.
Let's go, let's go. Thank you bro.
Helal lan sana.
Evet.
Helal lan sana kanks. Şakasız helal.
Thanks, thanks, thanks. Performansında stabilization yok. İso tek sıkıntı bu. Bazen çok iyi vuruyorum, bazen kötü vuruyorum. Stabilization lazım. Stabilization olması lazım.
Ben buraya flash pick atmam bir daha. Va va. Burada neyi bekliyor kanka takımın hepsi?
Evan ult attım.
Okay, short.
Kör olmamış ya. Backside, backside. Keşke atlamasaydım. CT koşar diye atladım. Kör de yememiş adam. Oy!
City.
CT.
Play together guys. 7 alarm botunu. As ya. Zoom açmasam vurdun Yusuf, biliyorsun değil mi? O da zoom açmasa o da vurdu kanka.
Nice helal helal.
İkiniz de zoom açtı diye vuramadı adamı.
Hadi hadi bitsin ya. Şu düdüğü çalın artık bitsin. Evet. Baba çıkar. Allah'a emanet ki. Emir sen devam et kanks yayına. Edeceksin mi etmeyeceksin mi ona göre. Bir şey söyle bana.
Biraz aç, biraz açacağım, biraz açacağım.
Tamam. Öpüyorum seni. İyi geceler diliyorum herkese. Allah'a emanet olun chat.